You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kanalımın güzel izleyicileri. Bugün sizlerle Endonezya serverinize nasıl geçebileceğinizi öğreteceğim. Endonezya serverine öncelikle şu Android için ve OpenVPN'i yüklemeniz lazım. Sonra Endonezya VPN. İkisini de yüklemeniz lazım arkadaşlar. Sonra Endonezya VPN'i yükledikten sonra Google Play'den indirebilirsiniz bu arada. Şu an yükleniyor. Şu Play tuşuna basacaksınız. Play tuşuna bastığınızda anahtar gibi bir şey çıkacak. O anahtar kelimesi açıldığında siz şey yapacaksınız. Ben açmayacağım çünkü ben açmışım bile. Çoktan açtım. Siz bunu yapacaksınız arkadaşlar. Sonra Free Fire'ı durmaya zorluyor. Yani şu şekil. Yok aslında onu yapmanıza gerek yok. Onu yapmanıza gerek yok ya. Pardon, şimdi oyuna yeniden içerik şeylerini yükleyeceksin. İç şeylerini. Ona gerek yok arkadaşlar. Free Fire'dan çıkın tamamen. Şöyle şurada hiçbir şey gözükmesin. Silin onları. Free Fire'a sonra girin. Ben de şu anlık gireyim. Evet arkadaşlar, şu anda Endonezya serverine girmiş bulunuyoruz. Şimdi bir basalım. Siz orada Google filan işlerini yaparsınız. Kendinize yeni hesap kurup girersiniz arkadaşlar. Google'dan yeniden tekrar edeyim. Google'dan bir hesap açıp oyundan tamamen çıkıp ona basıyorsunuz, yani o anahtar filan. Anlattım zaten ben onları da. Siz anlarsınız zaten. Evet. Şunu da beleşe verdiler arkadaşlar. Of, gösteremiyorum bile. Kaç gündür giriş yapamıyorum. Şu kuşlar da bir susmadı ki ya. Arkadaşlar, kendinize yeni bir hesap kurup Google'dan anlattığım gibi o anahtar işaretini falan açıp öyle giriş yapacaksınız. Şu anlık mağazamıza bir girelim. Mağazaya girdiğimiz gibi bakalım, bak görecek. Şaşıracaksınız arkadaşlar, yani buradaki şeyler ne böyle diyeceksiniz. Bizim serverde keşke böyle olsa. Ya bunları geç ya, bunlar güzel değil. Koleksiyona gel. En güzel yerler burada arkadaşlar. Sadece 300 elmas. Bu da. Bizde 800 elmaslık çanta, burada 500. Bu 300 yine. Bu 300'den daha az aslında. Bunu ben size nasıl alacağınızı gösteririm buraya gelmek isteyenler için. Bu servere geçmek isteyenler. Şimdi bak, bu da 500 bizde. Burada 300.
Paraşütü geç. Al. Bunu da daha ucuz alacağınızı göstereceğim. Araba. Bu arabalar arasında bizim servere gelebilir böyle mağazaya 1000 elması falan. Ben verirdim buna yani 1000 elmas acımadan. O kadar güzel bir araba. Arkadaşlar 350 elmas. Sadece 350 elmas. Bu neymiş? Yalpa. Bu da 350 elmas. Bu 350. Bu da 350. Bu da 350. Bu bizde 1000 elmas ya. Nasıl burada 350? Arkadaşlar şimdi gelelim talebede. Ne varmış? Eşarplar. Bu sanırım bitmiş ya. Bunu bilmiyorum. Bu bitmiş olabilir. Ben bunu aldım. Sadece 100 elmas. 100 elmas yükleyip aldım. Ve işte bunları buradan alabiliyorsunuz. 15 elmas ya. Kuşlar niye şu anda bağırıyor anlamadım. Sadece 15 elmas, bu ne? 15 elmas ne ya? 15 para. Alevli bak 15 değil mi? Kuşlar bir susmadı, bu nedir? Bir dakika arkadaşlar. Evet bak görün şimdi. Size ne göstereceğim. Burada mı? Yok, direkt buradan göster. 25'e çeviriyorsunuz. Şimdi hepsinden 2 tane çıksa en fazla 300-400 elmas şey yapacaksınız. Değer mi? Değer bence. Belki sınırsız da çıkar. Belli olmaz. Bir de etkinliklere gelelim arkadaşlar. Bu da yeni Bermuda sanırım. Bu hangi bölge? Peyak mı? Peyak'sa müthiş bence. Peyak'sa bu çok güzel. Evet arkadaşlar işte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Beleş MP40. Bende Avrupa'da MP40 deseni bile yok. Böyle giriş yaparak bunları alabiliyorsunuz. Bu da takımlı oynuyorsunuz herhalde, bilmiyorum bunları. Buna ben 300-500 elmas verdim. 300-500 elmas yükleyip aldım Avrupa serverinde. Durun arkadaşlar, şunlara bakacağız. Yeni Elite Pass geleceğini söylemiştim. Videosunu bile yapmıştım.
Evet arkadaşlar, bir şey yok şu anlık. Şunlara bir girelim. Nasıl bir etkinlikmiş? Evet, size şimdi göstereyim. Ben bunu açtım. Böyle seçtin hepsinden iki tane iki tane. Böyle çeviriyorsun. Güzel bence. Güzel. Bunlar bizim serverlere de giriyorlar zaten. Bu da işte bir tane çeviriyorsun ikili. Ama ödülleri pek sevmedim ben. Bilmiyorum, sevmedim. Evet arkadaşlar, böyle de videomuz. Endonezya serverine bu şekilde geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok az izleniyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı video atasım bile gelmiyor. Bir haftada zar zor şu videoyu üşene üşene çektim yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.